Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle <clears throat> bir video çekeceğiz. Arkadaşlar, internet denen bir video çekeceğiz. Arkadaşlar ve iyi seyirler. Of, gene kalktım. Hemen bilgisayarın başına geçmeliyim. Aa, gene browser. Anneme söyleyeyim. Şu ravzayı şey yapsın, düzgün yapsın. İkide bir bozuluyor. Bakayım. Oldu. Geç sen de. Tamam. Şimdilik hemen <coughs> internet geçeyim. Of of, yeter artık. Tüm oyunları neredeyse 60 kere oynadım. Hatta rekorlarını bile kırdım. Of. Ama galiba ben biraz yani sıkıldım. Of. Of ya. Çok sıkıldım. Neyse. Bari şöyle şu Ateş ve Su oyunundan yeni bir tane bölüm çıkmıştı. Oynayayım. Onu oynayayım. Hiç yoktan iyidir. Kızım, hadi kızım, hadi kalk o bilgisayarın başından. Ya baba dur azıcık daha oynayayım ya. <clears throat> Ne olur. Olmaz kızım. Sen matematik sınavından kaç aldın?
Ama baba bugün okul yok ki. Cuma günü kaç aldın? Cuma. Baba sınavlar daha açıklanmadı ki. Ha bir de matematik sınavıydı. Evet işte o sınav açıklanmadı. Bana yalan söyleme kızım. Mesaj geldi. Ne 45? 35 almışsın. Ama baba gerçekten ama açıklanmadı ki. Yalan söyleme. Dedim ya 35 almışsın. Bana yalan söylüyorsun. Resmen kızım babasına bir yalan, yani babasına yalan söyleyen ilk defa birini görüyorum. O da sensin kızım. Kalk ayağa. Ama baba gerçekten daha sınav sonuçları açıklanmadı ya. Nasıl? Kızım inanmıyorsan getireyim bak. Hatta senin şeyini de hemen göstereyim bak. Sana da mesaj gelmiş ki. Bak. Ne bana da mı mesaj? Ne? Aa, gerçekten 35 almışım. İşte kızım, derslerine çalışmıyorsun. Sırf bu telefon, tablet, bilgisayar yüzünden. <laughs> Yeter artık, yeter artık Limon, artık derslerine çalışmıyorsun. Yani ders bile çalışmıyorsun. Bir tane bile test kitabı çalışmıyorsun. Kitap bile okumuyorsun artık. Öğretmen size kitap veriyor. Öğretmenin size kitap veriyor. Sen kitap alıyorsun fakat o kitabı okumuyorsun. Yeter artık Tesa. Ben artık ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacaksın baba? İnterneti artık keseceğim kızım. Aklın başına gelene kadar. Ya baba. Ama yarın keseceğim. Biraz oyna internetle. Ama ödevlerini yap. Kesiyorum şimdi. Ama baba. Üf, ya şimdi kesecek. Sonra benim de başıma bela gelecek. Bakayım. Evet, internet çoktan gitmiş bile. Acaba ben biraz çalışsam mı? Hayır, hayır, hayır. Bağlantı kesilse de ben bu ruhumdan vazgeçmeyeceğim. Of ya. Hiçbir şey olmuyor ki. Üf, gene sıkıldım, gene sıkıldım ya. İnternetsiz hayat ne kadar zormuş. Ben acaba biraz ödevimi mi yapsam? Hiç ödev yapmıyorum. Her zaman eksi alıyorum. En iyisi dersim yani ödevimi yapayım. Hemen.
Ne kadar da basitti. Vay canına. Çok basitti gerçekten, ödevlerim de bitti. Şimdi bunu bir kenara alayım. Sonra toplarım. Şimdi biraz acaba dışarı mı çıksam? <clears throat> Ben de dışarı çıkayım. Evet, en iyisi dışarı çıkmak. Of, bahçeye çıktım. Fakat burada çok az kişi var. Sadece şunlar var. Bunlar çimenlerde yatıyor. Bunlar burada sohbet ediyor. Peki ben ne yapacağım? Of. Ne? Of ya, şimdi ne yapmalıyım yani? Boş boş gezinmeliyim mi? Aa, şuradaki kız yeni bir kız galiba. Aa, hangisi şu bak. Aa, aynen, onun arkadaşı olmaya ne dersin? Aynen, hadi gel. Hadi. Of ya, ne yapacağım? Ah, merhaba. Merhaba, iyi misin? Aa, siz de kimsiniz? Aa, evet. <clears throat> Biz senin arkadaş olmak için geldik. Ah, hayır, benim adımı öğrenip benim adresimi öğrenip beni kaçıracaksınız değil mi? Değil mi? Ya ne alaka daha, biz senin yaşındaki çocuklarız yani, biz seni kaçıramayız. Bizim yaşımız kaç, boyumuz posumuz kaç? Kaç? Gerçi olur. Tamam peki. Tamam o zaman. Hadi bu oyunu oynayalım. Arkadaşlar az önce bir şey fark etmemişim. Ben bunu baba yapmıştım. Fark etmemişim. O yüzden özür dilerim. Yani arkadaşlar bu kız tekti oysa ki. O yüzden çok özür diliyorum. Pekala, arkadaş olmak istiyorum. Hadi o zaman arkadaş olalım. Adın ne? Adım Limon. Benim de Mırnav. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Ne oynayacağız? Saklambaç. O ne ya? Aa, bilmiyor musun? Evet, 52, 60, pardon, 100 gündür dışarı çıkmıyorum. Ne? Evet. Oh tamam. Gel o zaman sana çok şeyler öğreteceğiz. Oyunlarını oynadıktan sonra. Ay, çok eğlenceliydi değil mi? Aynen aynen. Ama benim eve gitmem lazım. Bye bye. Bye bye, ben şimdi gideceğim. Bye bye. Bye bye. Oh, ne kadar güzel bir gündü. Bundan sonra hep böyle yapacağım.
Neyse şimdi en iyisi eve gitmeliyim. Kızım. Aa baba. Gördüm arkadaşlarına çok güzel oynadın orada. Aa baba evet nereden bildin? Ödevlerini de yaptın. Aa nereden bildin? Seni izledim. Aa baba tatlı yapar mısın? Tabii ki de. Yes hadi. Ve bundan sonra Limon çok güzel, interneti doğru düzgün kullanan ve derslerini çalışan bir kız olmuş. Ve bundan sonra tüm sınavlarından 100 almış.